Maç hakkında çok kısa tutacağım. Rakibin ayağına sağlık. Tertemiz bir takım. Hak ederek kazandılar. Arkadaşları tebrik ediyorum. Maç içinde olduysa kusurumuz affola. Onun dışında farklı bir konuya değinmek istiyorum. Geçen sene playoff sürecinde Mahmut 8 maçlık bir ceza aldı. Herhangi bir hakeme darp yok. Sadece elini tuttu. Belki sözlü birkaç kelime kullanmıştır. Hakemi zaten ben aldım direkt koruduk. Herhangi bir darbe hiçbir şekilde olmadı. Buna rağmen 8 maç alındı. 8 maça herhangi bir itirazım hiçbir şekilde yok. Verildiyse 8 maç kalsın ama bana verildi. Ben konuşuyorum. Başkasına 8 verildi. 3'e düşüyor. Biz istediğimiz zaman 4'ten aşağı düşmüyor. Veya ihraçlar var. 31 Ekim'e kadar olan ihraçlar 28 Ağustos'a çekiliyor. Baktığın zaman 9 maç yapar. 2 aydan fazla bir süre. 9 maç birden silinebiliyor ama benim 8 maçım 3 maça inmiyor nasıl oluyorsa. Sadece istediğimiz burada biz bütün rakiplerimizle yenildiğimiz zaman tebrik ederiz. Hakem arkadaşlarımızla tebrik ederiz. Bizi bilen biliyor. Hiçbir takımla, hiçbir rakiple, hiçbir oyuncuyla sıkıntımız yok. Onların cezası silinebilir, silinsin. Hiç sıkıntı yok. Hiç vermesinler, yine sıkıntı yok ama onlarınki silinirken benimki onlarınki kadar silinmiyorsa ben burada üzülüyorum. Yani biz burada hiç kimseye hırgür yapmaya da gelmiyoruz. Rakibinki siliniyorsa bana da aynı şekilde silinmesini istiyorum sadece. Yani rakibin 2 aylık süreci siliniyor, 9 maçı siliniyorsa benim 8 maçımda 3 istediysek olsun yani, ne olur yani bir maç fazla olsun, bir maç eksik olsun. Bunu belirtmek istedim. Onun dışında Golden League organizasyonuna zaten saygımız sonsuz. Biz burada bulunmaktan mutluluk duyuyoruz. Her zaman da bulunmak istiyoruz. Ama bütün takımlara lütfen adil olunsun. Kişiye göre değil, takıma göre değil. Aralarının iyi olduğu insanlar var, olabilir. Allah daha iyi etsin. Ama bize de aynı şekilde özverili davranılırsa tek istediğimiz bu. Kafayı da şişirdik. Kusura bakmayın. Eyvallah.
Evet, geçen seneden beri, sezondan beri, son sezondan beri tanıdığımız bir arkadaşlar. Gene hafta 3'te 3 de yaptık bu sezon. Güzel başlangıç, güzel bir maçtı. Önümüzdeki maçlarda bu kayıp vermeden devam etmek istiyoruz.